Hem Denizli'nin hem Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya'ya ciddi ihracatları var, ciddi ticareti var. Ama tabii en başında ve en önemlisi enerji fiyatlarındaki yükseliş. Şu an sabahtan beri Avrupa borsalarında doğalgaz, enerji fiyatları tekrar hızla yükseliyor. Ham madde fiyatlarında yine yükseliş gözlemliyoruz sabahtan beri olan gelişmelerde. Tabii bunlar dünyanın dengesini bozacak. Zaten çalkantılı bir dönemden geçiyorduk. Bu çalkantının daha fazla arttığını göreceğiz bundan sonraki süreçte. Yani şu an için söyleyebileceğimiz tek şey umarım bu sürecin hızlı bir şekilde sona ermesi, sulhün sağlanması, barışın sağlanması. Çünkü artık dünyanın, Türkiye'nin yeni bir çalkantıyı kaldıracak çok gücü kalmadı. Bütün dünya yoruldu. Sabahtan beri yine döviz kurlarındaki artış gözlemleniyor. Dolar 14.20 bandına geldi bir anda. Bunlar tabii hep söylediğimiz iş dünyasının öngörülebilirliğini tehdit eden gelişmeler. Bu gelişmelerin Türkiye'ye ve dünyaya, dünya ekonomisine, dünya ticaretine ciddi zararları olacaktır. İnşallah kısa zamanda söylediğim gibi belli bir sulh sağlanır ve bu gerilim, bu tansiyon bir an önce düşer ve ekonomi rahatlar diye düşünüyorum.